Ruhlar buluşmuş, konuşmuş bir alemde, ruh bir serzenişle dile gelmiş. Uzun uzadıkça, uzak uzaklaştıkça, en eski dilde söz vermiş ruhça, belki de bir sestin galubeladan. Ayrılırken gözlerini yeşil bir eladan, bilemezdim. Bilekçem derin bir beladan, unutamadığım anılarda tutuklu kaldım, tutuklu. Biz iki ayrı denizdik. Sana gerçek anlamda kavuşamadım. Hep aramızda bir perde vardı. Bana karışamadın. Karar öncesi trabzanlara yaslanarak güçlükle indim merdivenleri. Serseri bir mayın gibi dolaştım sokaklarda. Sonra bir gece yarısı hüznümü yıkadım banyoda. Soğuk fayanslara damla damla akıp gitti. Bedenimden acıya dair ne kaldıysa duyduğum derin pişmanlığın sebebi sendin. Umutlarımın kuyusunu iğneyle kazdın. Yaralı bedenime kefen biçtin. Daha vermeden son nefesimi, helvamı yedin, çayımı içtin. Beton duvarlara bakan pencerem ve içimde günden güne artan bir elem. Her karanlık bastığında çitten keçi yoluna atlayan koyunlar. Sürüden ayrılmanın eşiğindeyim. İncecik bir çizgide yürüyordum. Dilimde ıslanan bir şarkı, zihnimde bir yığın karma karışık çehre ve keşif bir karanlıkta alevlenmeyi bekleyen yasak meyveler. Sözlerdeki gereksiz imalar canımı yakıyordu ve milenyumun eli kulağındaydı. Oyalı yazmam tabutumun ağındaydı.
Beynimin içinde boşa giden yılların mahkemesi sürerken yaz boz parçaların dört bir yana dağılıyordu. Bakışlarım her gece tavanın soğuk beyazlığındaydı. Ne zaman dinlesem bu fonu, bütün benliğimde o aynı yankı. Neden ben? Neden beni seçmiştin? Bir cellattan farkın neydi? Hem sağır hem dilsiz idin. Cam bir fanusa sıkıştırdın dili geçmiş zamanı. Bana bir tek yaralı bir gelecek bıraktın. Bedenim tabutta, ruhum arafta, sen Irak'tın bana. Ruh çayı ne zaman sökmüştüm? Demek ki en eski dilde sevmiştim. Yeri geldi beni geçmişe götüren en güzel araç oldu. Yeri geldi var gücümle köşe bucak, kaçmak istediğim bir azap. Gitgide uyuşan bir kalbin olunca en güzel yıllarını kim için heba ettiğine göz yumamıyorsun işte. Ciddiye alınmadığını bilerek hep arafta kalıyorsun. Konudan konuya atlıyorsun. Sonra hiçbir cümleyi tamamlamadan baktığın aynaların hepsi kırılıyor. Ölümün sızısını taşıyan ruhunda gün be gün kaybolunca baktığın her yer uçurum oluyor, uçurum. Aradaki fark neydi? Günler miydi, saatler miydi? Yoksa saniyeler miydi? O ortamı hatırlatan 40 satırlık fermanın ve pencereme yansıyan hüzünbaz bir karar anı. Gökyüzü her yerde mavi ama içimde dinmek bilmeyen bir sıla hasreti. Bu bilmem kaçıncı düşüşüm, belki de kendime dönüşüm. Bir varmış, bir yokmuş işte. Safım hep boş kaldı. Sen ise herkesi kendi tarafına çekmeyi başardın. Bu kadar basit olmamalıydı oysa. Bozacının şahidi, şıracı. Evet, artık bitti. Artık geçti. Ama deldi de geçti, deldi de.
Birçok engeli aşarak, en çok da kendimi avutarak bugüne geldim. Eskide, yeni de, ezel de ve ebed de sendin. Şimdi her dizede diz vururken, bir yaraya em olmuş sözlerinden, bir elimde güneş, bir elimde ayla koşuyorum sana. Ben ses verdikçe, sen uzaklaştıkça en derinden sesleniyorum ruhça. Üzerime üç beden büyük gelen sevginle her gün yanmaktansa bundan sonra berzah aleminde ruhunun eşiğindeyim. Yaşadığımız köhne binanın kapısındaki çıngırak sesi sustu. Artık her hecede mahşere kadar peşindeyim, peşinde.